Olduğuna dair de bir referans olmasın bizim için. Çünkü iyi avukattır. Ee, aynı zamanda kardeşimdir, dostumdur ve elbette yoldaşımdır. Dolayısıyla Can'a dair söyleyeceklerini çok objektif bulamayabilirsiniz. Ama kim olduğuna baktığımızda söyleyeceğim her şey bir nesnel gerçekliğe de işaret ediyor. Şu nedenle söylüyorum, Can Atalay'ı Türkiye kamuoyu nereden tanıyor? Aladağ'da bir tarikat yurdunda yakılarak öldürülen çocukların davasından tanıyor. Çorlu'daki tren katliamından tanıyor. Cumhuriyet davasında ve Ergenekon kumpas sürecindeki davalardan tanıyor. Ee, Hendek'teki havai fişek patlamasının bir katliama yol açmasında mağdurların yanında durmasından tanıyor. Gezi dosyasında yargılanıp ceza alması ve hapse girmesiyle tanıyor. Aslında çok fazla şey söylemek mümkün. Bütün avukatlık geçmişini dökmeye gerek yok. Ve tam da durduğu yer üzerinden baktığımızda mevzumuz Hatay olunca Can Atalay'ın burası için en doğru adaylardan biri olduğunu düşünüyorum şu nedenle. Çünkü kendisi bu şehre Gezi isyanı sırasında gelen üç cenazenin sahiplenicilerinden biridir. Ahmet Atakan'ın, Ali İsmail Korkmaz'ın, Abdullah Cömert'in ve o isyanla ilgili açılan bir kumpas davasından ötürü de hapistedir. Aynı zamanda yıllardır bütün bilgi birikimini, mesleki geçmişini kent suçlarına karşı direnen bir avukat olarak ortaya koyan Mimarlar Odası'nın çalışanıdır. Ve aynı zamanda haksızlığa uğrayan, devlet gadrine uğrayan her kim varsa yanında omuzdaşlık eden bir avukat olarak oradadır. Dolayısıyla bu kent için en doğru adaylardan biridir Aylin Açıkgöz'le birlikte. Bir kısa kesmek istiyorum. Sadece söyleyeceğim şu: Hatay'a can gelecek çünkü Hatay için can gelecek. Bu kadar net bir tablo var ortada. Çünkü bakın tam on hafta geçti depremin üzerinden. Ben ertesi günden itibaren Hatay'a gelmiştim. Bu dördüncü gelişim. Yani bu kadar zamandır hiçbir şeyin değişmemesi, sadece enkaz kaldırmak ki o da usulüne uygun yapılmayarak insanları yeni ölümlere, hastalıklara davetiye çıkaracak bir e, tedbirsizliğin içerisinde bırakarak yapılmak dışında hiçbir şey yapılmıyor. İnsanlar hala ekmek arıyor, hala su arıyor. Sadece Hatay için söylemiyorum. Daha geçen hafta Adıyaman'daki arkadaşım benden şunu söyledi. Ya abi su bulamıyoruz, su gönderebilir misin? Bakın on hafta geçmiş. Bir devlet neden var? Bu sorunun yanıtını herkes sormak zorunda kendisine. İnsanları depremde enkaz altında ölüme terk edenler, ölümden kurtulanları çaresizliğe terk edenlerle hesaplaşabilmek için Hatay'a can gerek, Hatay'a can canla gelecek. Bunu herkes bilsin. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.